Öğretmenin çiftliğinden hepinize merhabalar dostlarım. Evet, süs tavuğunun en süslüleri. Bakın şöyle ipek tüylü Habeş civcivleri. Bu ırkı bilen gerçekten azdır. Şöyle arkadaşlar bakın göstereyim. Tüyleri adeta ipek gibi. Bakın buradan çok net belli oluyor. Habeşler şöyle. Ve e, çok nadir bulunan bir ırk. Kıvırcık cüce koşin. Şöyle arkadaşlar marul gibi bakın kıvır kıvır. Beslemek isteyen benim iletişime geçebilir. beş yüz otuz dokuz üç yüz on dokuz kırk üç elli beş. Hepsi kıpır kıpır, sağlıklı, çok güzel civcivler. Araştırabilirsiniz Habeşleri ve kıvırcık cüce koşinleri. Çok güzel süslü hayvanlardır. Bahçenizde farklı görsel şölen oluşturmak isterseniz bu hayvanlar başvurabileceğiniz en güzel hayvanlar arkadaşlar. beş yüz otuz dokuz üç yüz on dokuz kırk üç elli beş nolu numaramdan benimle irtibata geçebilirsiniz. Şöyle bir şey bakın, kahverengi Habeşlerimiz çikolata diye geçer ve siyah beyaz black modlet koşinlerimiz.